Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda yani birazcık gizli bir video çekiyorum. Kapım kapalı. Bugün arkadaşlar babalar günü ama ben hala hediye yapmadım. Baba senden çok özür diliyorum ve seni çok seviyorum. Şimdi gizlice babalar günü hediyesi yapacağız. Ve babamın yatağına koyacağım. Gece de uyurken fark edecek. Şimdi ben hemen şuradan böyle renkli kağıt alıyorum. Zaten mavi, kırmızı, yeşil kalmış. Burada kardeşim Cemre böyle harcamış, buraları sarı yazmış. Aa, yapıştırmış. Her neyse bozmayalım. Şimdi biz bunlara bakalım. Kırmızı alıyoruz. Bir tane kırmızı alalım. Şimdi bu kırmızıdan makas kullanırken dikkat. Şimdi bu kırmızıya bir dakika. Evet arkadaşlar, kalem alıp geldim. İçeri götürmüştüm yani oturma odasına. Şimdi bu kırmızı renkli kağıdımıza kalp çizeceğiz. Şöyle yapayım ben. Güzel bir kalp olsun. Lütfen güzel çizeyim. Ya ben niye o kadar şanssızım? Yani ben kalp hiç tutturamıyorum arkadaşlar. Neyse. Oldu mu sizce bu? Hayır. Birlikte buradan bak. Ay çok küçük oldu, bir dakika. Allah'ım çıldıracağım. Olmuyor. Arkadaşlar o zaman ben yeni kağıt alacağım. Arkadaşlar ben kalp yapmakta sıkıcı. Kalp yapmakta çok başarısızım. Kağıtları harca at. Cemre'nin yaptığı yelpaze. Burada bir iş çıkarmış. Bir dakika kalemim. Heh. Şimdi nasıl bir kalp ya? Yapamıyorum ki. Güzel bir kalp olacaksın. Yoksa ah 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 oluyor oluyor oluyor. Evet. Hı. Şu şekilde tutturabildim. Şimdi bunu kesiyorum. Oo. Hemen kesip geliyorum. Şöyle konuşma baloncuğu gibi oldu arkadaşlar. Gerçekten de öyle oldu. Konuşma baloncuğu gibi oldu. Gerçekten öyle değil mi? Bakar mısınız? Evet. Şimdi buraya Yazacağım, bir şey yazacağım ama renkli kalemle. Keçeli kalemlerim çantamdaydı. Çantam nerede acaba? Bir dakika. Evet, keçeli kalemlerimi aldım. Şimdi açıyoruz. Aa, arkadaşlar babamın en sevdiği renkte yazacağım. Evet arkadaşlar, babamın en sevdiği renk açık mavi. Şimdi hemen yazalım. Evet, annem geldi az önce. Her neyse. Şimdi yazıyorum bir şey. Evet. Ben babacığım seni çok ama çok seviyorum yazdım. Aslında bu birazcık koyu oldu. Açık mavi olmadı ama her neyse bu şekilde. Şimdi bir tane kağıt alacağız. Bu şeffaf kağıt olacak. Hemen alayım, ben geliyorum. Aldım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buraya ben babamla kendi resmimi çizeceğim. Güzel çizmem gerekiyor. Aa, siyah rengim yok. Bu yüzden çok açık bir. Bunlar bu aynı. Siyah rengim kayıp. Bu yüzden. Aa! Evet, tahta kalemi. Ay burnum da aktı ya. Kapansana. Evet arkadaşlar, hemen resimleri çizip geliyorum. O şekilde geleceğim. Yani çok uzun sürer çünkü. Babamı yaptım. Şöyle oldu. Şimdi de kendim yapıyorum. Arkadaşlar babamla benim çizdiğim bu babam, bu da ben tabii ki yani. Şimdi bunu şöyle bu kalbi ortadan kesmek zorundayım. Maalesef. Dur şimdi nasıl keseceğim? Evet. Kestim. Hayır, ayrıl. Ayrıl bakayım.
Şimdi bana bant lazım. Bant, bant. Bant. Evet arkadaşlar, bana bant lazım. Şu anlık küçük banta ulaşılamıyor. Burada bir şey var mı? <laughs> Kalem kutuyla bant taşıyalım. Bant yok. Alalım bari bulabilirsek. Arkadaşlar bant olmasa bile bu var. Uhu. Glue pen. Hemen. Biz elime yapıştı. Biz. Hadi. Sanki başka bir. Aha. Ay. Hayır, tamam. Tamam, tamam, tamam. Sakin. Ben de buradan sürerim. Oha, bayağı oldu. Şu kadar. Bu da bayağı oldu be. Sonra bunun bir de yapışması falan var. Tamam. Şimdi yapış. Tamam mı? Sürsem mi acaba? Burada yarım kilo tutkal var. Ama şeyimi de mahvetti resim. En azından resmime değmedi. Şimdi bu burada kuruyacak. Ben de şimdi bu tutkaldan yardım alarak şöyle yapacağım. Ama bu da tut tut oldu. Bari buraya birazcık daha kırmızılık ekleyelim. Tamam, şöyle bir kırmızılık ekliyorum. Ama sen de böyle olmadın ki. Seni birazcık kalp şeklinde böyle yuvarlamamız gerekiyor. Canım. Sen oraya gireceksin. Evet. Tamam. Tamam. Yapıştırıcı. Aa, burada da var. Dur bakayım. Bunun içinde bayağı varmış arkadaşlar ya. Şuraya yapıştıracağım. Allah, dur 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 dur. Şimdi sen orada kurumayacaksın. Hayır. Anne. Anne nereden çıktı? Tövbe ya.
Dur, dur. Şöyle yapacaksın. Bebek. Bebek nereden çıkıyor? Arkadaşlar. Hayır, hayır. Onu değil, onu değil. Evet arkadaşlar. Bu burada kuru. Evet arkadaşlar. Benim de hep burnum akıyor. Bir dakika sileceğim. Sildim. Şimdi bu şey. Bu senin buraya yapışman gerekiyordu. Şimdi biz bunun kenarlarına da sürelim. Çıkarsın artık değil mi yani? Hayır sakın yine patlama yoksa. Hayır, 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 hayır. Bir kere aktı mı gerisi geliyor. Tamam. Ha ha. İşte bunu alalım buraya. Şuralara da biraz yapıştırarak. Oh. Şimdi bunu da bu şekilde yapıştırıyorum. Sadece bu kısmını yapıştırıyorum. Çünkü diğer kapak açılacak. Ya yine yapmadı ki. Biraz da şuraya gelsene. Her neyse artık. Bu kadar oldu olacak. Tamam arkadaşlar. Sonra bunu şu şekilde oldu. Bunu burada açınca yani umarım başarılı olmuştur. Arkadaşlar bir de şu şekilde kestim. Şimdi bunu kurutacağım. Evet. Arkasını da hatta şöyle bir nerede? Hı. Yeşil karton yapıştıracağım. Yeşil karton diyorum. Yeşil kağıt olacak. Bir dakika. Acaba ben mi gece vermesem mi? Evet. Şimdi ben bunu buraya nasıl yapıştıracağım? Yapıştırıcı sürerek tabii ki. Yani. Ak, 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 aksana be. Sen çok akıyordun ya. Ak, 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 ak. Oo, seni dağıtayım şöyle. Şimdi hop. Tamam.
Evet. Ellerim. Arkadaşlar, bir dakika, suratımı hiç göremediniz. Evet. Sadece şuralarını yapışacak değil mi? Tabii bunu açması biraz. Aa. Arkadaşlar, Allah'ım lütfen başarılı olayım ya. Bunu böyle buradan soyması gerekiyor. Birazcık rengi kaçmış. Ağlama gidiyorum. Şimdi birazcık şuraya yapıştırayım mı ben? Heh. Burası gözüksün. Sıkıntı değil. Bunu da kesiyoruz. Ha, anne sen miydin? Babam geldi zannettim. <laughs> Annem geldi. Salatalık getirmiş. Neyse, canlarınızı çektirmeyeyim. Biz bunu kesmeye devam ediyoruz. Tam olarak değil. Şöyle etrafından. Hemen kestim. Ya arkadaşlar ben çok kötü bir şey yaptım ya. Ya niye böyle oldu bu? Boyası aktı. Hayır, ben şimdi bunu babama götürüyorum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ama pek arkadaşlar her neyse elimizden geleni yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.